Görmüş olduğunuz gibi doğalgaz hatları da döşeniyor. İkinci köprünün olduğu yer. Şöyle göstereyim size. Yeşil binaların oraya yukarı. Sınarcı yukarı döşeniyor böyle. Ormanın oradan oraya geliyor. Evet arkadaşlar. İkinci köprünün yollar. Ev önleri, yollar. Çalışmalardan dolayı yollar kapalı. Çivici Mehmet abinin yolu da kapanmış. Şöyle çekivereyim.
Ya bu saatte canlı yayın mı olur ya?
Oo, Murat abi.
Selamünaleyküm.
Canlı yayın yapmıyor Murat Bey. Geziyorum.
Video mu?
Video çekiyorum.
Yeni geldim vallahi ben de. Kaç gündür köydeydim ya. Fındık.
Topladın.
Bitti, hele şükür bitirdik. Çok zor ama fındık toplamak ya.
Ha, Suzan Hanım buralardaydı bugün, gördün mü?
Kim?
Suzan Hanım.
He, buraya gelmiş. Vallahi 3 gündür köydeyiz biz.
Hayır. Paraya buldun yani.
<laughs>
Tamam.
He.